Merhabalar. Bu bölümde gerçek zamanlı bir Trex oyun uygulaması yapacağız. Uygulamamız nasıl çalışacak? Herkesin bildiği şu şekilde bir tane Trex oyunu var Chrome'la gelen. Bu siteden de erişilebilir. Elimizin altında olacak her zaman. Burada mantık ne? Başladığımız zaman klavyedeki ok tuşlarıyla birlikte bakın yukarı zıplıyorum, yukarı zıplıyorum. Bu şekilde dinozorun hareket e, ederek bu kaktüslere, engellere takılmamasını, hatta oyunun ileriki aşamasında da uçarak gelen nesnelere karşı tanıyıp hareket etmesini istiyoruz. Biraz daha gidelim. Evet. Tabii biraz hızlanmaya başladı. Şimdi uygulamamızın birkaç aşaması olacak. Bakın gelmeye başladı kuşlar. Ne yapacağız? Veri toplayacağız. Bu topladığımız verileri eğiteceğiz. Mesela burada eğilmemiz gerekiyordu vesaire. Artık e, o kısmı tekrar yapmaya gerek yok. Verileri toplayacağız. Sonra bu verileri eğiteceğiz. Son aşamada da uygulamanın kendi kendine çalışıp oynamasını sağlayacağız. Şimdi ilk başta üç aşamalı bir video olacak. üç farklı video olacak. Uzun olacağı için proje. Ne yapacağız? E, buradaki verileri toplamayla başlayacağız. Import keyboard diyorum. Sadece keyboard. Muhtemelen bunu tanımadı. Tanımazsa pip install keyboard diyelim. Kernel restart et diyor. Restart ettik. Bir çalıştıralım hatta. Yalnız bu keyboard'un K'si küçük olması gerekiyor şöyle. Hmm. Keyboard'da hata verdi. Yine tekrar yükleyelim. Kernel restart et. Ettik. Evet. Evet, Spyder'ı bir yeniden başlattım. Hala hata veriyor mu? Evet. Muhtemelen hata vermeyecek. Yo, bir yerde. Yükle dedim. Evet, şimdi indi. Bir daha deneyelim.
Evet, bakın şu an çalıştı. Hata vermedi çalıştırınca. Sonra e, ekran resimleri için import U U I D kütüphanesini yüklüyoruz. Import time'a ihtiyacımız var. Import şöyle yapalım. Resimlerle ilgili işlemler yapacağız. P I L import image from M S S import M S S. Bakalım. Bunları muhtemelen tanıdı. Bunlar zaten Spyder ile birlikte geliyor. Ancak şey şu an kullanılmadığı için hata verdi. Sadece keyboard ile ilgili bir hatamız vardı. Şunu bir daha çalıştıralım. Yine pip install M S S diyelim. Restart dedi. Restart ettik kernel'a. Tamam. Şimdi hata vermedi. Oyunumuz nasıl olacak? Şimdi nasıl olacak? Oyunda ekran görüntüsünü yakalayacağız. Tam kaktüsün önüne geldiği zaman ve bunu veri olarak kullanacağız. Bastım. Şimdi Paint'i açıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi bu veriyi bir incelersek eğer, şunu da kaldıralım. Şimdi bu dinozorun olduğu kısım beni çok ilgilendirmiyor. Aşağı yukarı şuradan kırmızı rengi alalım. Şuradan da düz çizgiyi alalım. Aşağı yukarı ben şu kısımla ilgileniyorum. Yani şuradan aşağısıyla ilgileniyorum. Şimdi şöyle baktım. Benim ön tarafım şurası olacak. Ve benim sıçrama yerim de aşağı yukarı bu şekilde. Şimdi bakın şurada piksel olarak düşündüğümüz zaman şu sol alt tarafta yazıyor. Geldim şuraya. Bakın X Y düzleminde aşağı yukarı bu yedi yüz altmışa falan denk geliyor. Hatta şurası olsa yedi yüz yetmiş olur. Ben yedi yüz altmış olarak düşüneceğim. Yükseklik olarak da üç yüz altmış piksel olarak düşünebiliriz. Yani şurada bana dinozorla ilgili olan kısım gerekmiyor. Neden? Çünkü ben zıplama işlemini aşağı yukarı burada yapacağım. Tam şu kısma geldiği zaman, şu veriyi gördüğüm zaman buranın frame'ini yakalayacağım. Bana lazım olan kısım bu kısım diyebiliriz. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman aşağı yukarıda şuradan şöyle aşağı gittiğimizi düşünelim. Beni ilgilendiren kısım şurası. Bir de siyah rengi alalım. Şu çizdikten sonra şöyle kırmızıyla çizdik.
Tekrar siyah çizgiyi aldım. Beni ilgilendiren kısım aşağı yukarı şu kadar bir kısım yakalayacağım frame. Neden? Çünkü ben bütün ekranı alırsam bakın burada gereksiz bilgiler var. Şunlar benim ne işime yarayacak? Tabii ki bir işime yaramayacak. Ben sadece bu olayda şurayla şura arasındaki kısımla ilgileniyorum. Şimdi benim başlangıç noktam neydi? Tekrar kırmızıyı alıp şurada belirtelim. Şöyle. Başlangıç noktam neydi? Hemen geldim şuraya tekrar yedi yüz altmışa üç yüz altmış diyebilirim. Sonradan değiştirebiliriz. Yani şimdi uygulamanın yakaladığı pikseller farklı olabilir. yedi yüz altmışa üç yüz altmış diyebilirim. Benim şuradaki alanım için. Yani özetle benim burada kullanacağım derin öğrenme algoritması şu kadarlık bir alanla ilgilenecek. Bunu büyütebiliriz ya da küçültebiliriz. Bakın şu e, yolun alt tarafı bizi çok ilgilendirmiyor. Ama biz orayı da değerlendirelim. Hani e, şuradan aşağısı bizi çok ilgilendirmeyecek. Şu şekilde bir alan üzerinde çalışacağım. Buradaki kırmızılar da gözükmeyecek. Şimdi şunu tekrar eski yerine yerleştirelim. Bizim ilgileneceğimiz kısım ne? Başlangıç noktası, bir de bitiş noktası olacaksa bu soldan sağa kadar işte yedi yüz altmış ikiden başlıyor olsa dokuz yüz doksan e, aşağı yukarı biz bunun genişliğini iki e, çok mu olur acaba? iki yüz elli alalım. Yüksekliğini de bakın şuradan üç yüz altmış şuraya kadarki olan mesafe dört yüz altmış. yüz piksellik bir alanda bizim için yeterli olacak diyebiliriz. Şimdi tekrar döndük. Diyoruz ki buraya bir sözlük veri tipinde değişken oluşturalım. Eşittir. Sözlüğümüzün içerisinde neler olacak? Top yani üst üst yükseklik iki nokta paint üç yüz altmışa yedi yüz altmış demiştik ki değişebilir. üç yüz altmışa virgül left sol kısım yedi yüz altmış. Bunları oyunda frame yakalamaya başladıktan sonra daha iyi keşfedeceğiz. Sonra width eşittir genişliği için de aşağı yukarı iki yüz elli piksellik bir değer bizim için yeterli olabilir.
Height iki nokta yüz diyelim. Bunun da yüksekliği yüz. Şimdi S C T isimli bir değişken oluşturalım. M S S kütüphanesinden bunu nesne oluşturalım. Bu ne yapacak? Bize bu verdiğimiz alanla ilgili frame yakalama işlemi yapacak. Def kayıt. Bu kaydedeceğimiz alanla ilgili bir tane fonksiyon oluşturuyoruz. Bir tane de şuraya bir değişken oluşturalım. Bu kaç kere tuşa basıldığını yakalayacağız. Record I D virgül basılan tuş. Sonra bir tane bu de-, değişkenimizi global hale getirelim ki hem içeride hem dışarıda kullanalım, kullanabilelim. I artı eşittir bir print. Şöyle format belirleyelim. iki nokta nokta format basılan tuş ve buna kaç kere basıldı. Şimdi bir tane image isimli değişken oluşturuyoruz. Diyoruz ki S C T nokta grab, ekranı yakala. Peki neye göre ekranı yakala? Burada benim verdiğim şu mon, e, pardon sözlük, sözlük isimli, e, sözlük tipinde değişkene uygun olarak burada ne hata vermiş? Top, left, width, şurası tabi iki nokta olacak. Düzeldi. Buraya göre ayarla, sözlüğe göre, yani sözlükte belirtilen alana göre ekran görüntüsü yakala dedim. S R C nokta S C T olacak. Şurası da bakın şurada S C T. Sonra im eşittir image nokta from bytes R G B formatında al. Image nokta size virgül e, image nokta R G B. Bu belirlediğim formata göre, e, image'i al diyoruz. Son olarak bu aldığımız dosyayı da nasıl kaydedeceğini gö-, söyleyeyim. Burada bir hata verdi. E, imle ilgili burada R G B'yi aldık. Image size'ı aldık. R G B'yi aldık. Ne hata vermiş?
Image. Şu tabi burada bir fonksiyon var. Şu image olacak. Şu şekilde. Tamam. Şimdi im nokta save diyoruz. Nereye kaydetsin bu? Süslü parantez içerisinde nokta slash img slash, şurada bir format verdik. Şöyle parametrelerine sonradan vereceğiz demiş. üç tane koyduk bundan. Nokta P N G formatında kaydetsin. Nokta format. Burada vereceğim parametreler key basılan tuş, record I D kayıt I D'si, virgül ve sayısı kaç defa basıldıysa. Şimdi ben uygulamayı ne zaman sonlandıracağım? Yani veri toplama işini sonsuza kadar toplayacak halim yok. E, E S C tuşuyla sonlandırabiliriz dinozorla oynama işini. Yani biraz oynadık, yeterli gördük ve sonlandırdık. Tekrar oynayabiliriz. Yani durdurmak istediğimiz zaman kayıt işlemini isExit isimli bir değişken oluşturuyorum. Buna başlangıçta false değeri verdim. Boolean veri tipinden def exit dedim. Sonra böyle bir fonksiyon oluşturuyorum. Nasıl karar, e, e, çıkacağını karar vereceğiz. Global is exit dedik. Bunu bir fonksiyon olarak algıladı herhalde. Is exit eşittir true. Yani E S C tuşuna basıldığı zaman bu is exit isimli değişkenin değerini true yap dedik. Sonra keyboard nokta add hotkey parantez içerisinde E S C'yi yakala ve bunu yakaladığı zaman exit fonksiyonuna git diyoruz. Şu şekilde. Şimdi record I D isimli değişkenimizi oluşturalım. Yukarıda kullandığımız record I D eşittir U U I D nokta U U I D dört fonksiyondan bir tane bu şekilde nesne oluşturmuş olduk U I D kütüphanesinden. Sonra while true if is exit eşittir true da diyebiliriz. Bu zaten geriye true ya da false geldiği için herhangi bir şekilde bir işlem yapmamıza gerek yok. Yani E S C tuşuna basıldıysa buradan çık dedim. Şöyle.
Değilse geldik şuraya, try if keyboard nokta is pressed, hotkey çıktı. Bakın hangi tuşa basıldıysa keyboard nokta key up, yani klavyeden yukarı tuşuna basıldı ise aşağı geldik. E, buradaki fonksiyonumuza gidecek, kayıt fonksiyonumuza. Kayıt fonksiyonuna git. Giderken de record I D değeriyle birlikte up mesajını da götür demiş olduk. Şimdi aynı şekilde burada elif yapısı kullanarak şöyle aldık. Elif down diyelim. Buna da down mesajı gönderelim. Down ve son olarak else, yine aynı şu şekilde, yalnız ileri tuşu yapacağız. Burada ileri tuşuyla ilgili e, hatta elif yapalım bunda. İleri tuşuyla ilgili herhangi bir şey yok. Yani key next falan gibi bir tanımlama yok. Bu keyboard kütüphanesinde biz bunu direkt right şeklinde isimlendirelim. Bu ne için? E, şimdi yukarı gitmesi gereken yerde zıplayacak, aşağı gitmesi gereken yerde aşağı inecek ama bunun haricinde hiç veri toplamayacak mı? Bakın doğru gitmesi gereken, düz gitmesi gereken yerde de hiçbir şey yapmaması için right ile ilgili, yani düz gitmesiyle ilgili veri toplama işlemi yapacağız. Onu da şuradan alalım. Şöyle şuraya yapıştırdık. Buraya da right diyelim. E, bu kısımda bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra ufak bir bekleme ekleyelim buraya. E, devamlı ileriye bastığımız zaman veri toplamaya devam etmesin diye time nokta sleep sıfır nokta bir saniye diyelim. Son olarak try fonksiyonunu e, bitirelim. Except runtime error. Evet, runtime error. Eğer bir hatayla karşılaşırsa da continue, uygulama çalışmaya devam etsin dedik. Kodlarımız bu şekilde. Bakın gayet basit bir şekilde verileri toplama işlemi yapacağız. Şimdi veri toplama işlemine başlayabiliriz. Önce projemiz için bir tane kaydedeceğimiz klasör oluşturalım. Şuraya Trex dedim.
Sonra projemi bunun içerisine kaydedeceğim. Proje yolu olarak bunu göstereceğim ve bunun içerisinde I M G isimli de bir tane klasörümün olması lazım resimlerin kaydedilmesi için. Onu da oluşturalım. İsmine I M G dedik. Şimdi geldik. Dosya, Save As, masaüstü dedik. Trex, uygulama bir olsun. Bunun adı. Kaydettim. Bakın proje dosyası olarak da masaüstü buradan Trex'i seçtim. Çalışma klasörüm de bu. Ve başlatıp sonra Trex oyununu oynayacağım. Şimdi bakın başladı. Benden klavyeden tuş, tuşa basmamı bekliyor. Zıpladım, zıpladım. Boşa zıpladık. İleri yaptım. Yukarı, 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 aşağı, yukarı, ileri, ileri, ileri. Şimdi gidelim bakalım çalışma klasörümüzün içerisi doğru frame'leri yakalamış mı? Bakın ben kendi adıma bu fotoğraf görüntüleyicisiyle yakalamış olsa daha güzel olacaktı. Bakın şunları yakalamış oldu. Eğer piksellere çok erken bastığımızı düşünürsek bunları biraz daha kaydırabiliriz. Bakın down tuşuna basıldığı yerleri gösteriyor bana. Biz e, ismi kaydederken dosyayı buna göre kaydettik. Bakın right'ta doğru gidiyor. Önünde herhangi bir şey yok. Bu down'ları silebiliriz. Down'ların herhangi bir burada hükmü yok. Hani veri toplama nasıl olacak bu süreç, bunu göstermek için. Bu up'ları başlangıçta iki kere basmıştım. Bunlara gerek yok. Bakın doğru up, doğru up. Buralarda up yapması lazım. Doğru. Ama ben tuşa basarken tabii birkaç defa algılamış. Bunları gerek silebiliriz. Bakın up. Şöyle bir resim benim için gereksiz olabilir. Yine şöyle baktığımız zaman şu up yanlış olmuş. Şu up'lar olabilir. Yani buraya geldiği zaman, buralara geldiği zaman up yapsın. Şuna gerek yok. Anlamsız bir resim olmuş. Bakın bunlar da up. Epey bir up'ımız var. Bu şekilde veriyi toplayıp elde yaklaşık şu an yirmi dokuz tane veri var. bin tane kadar bir verinin olması gerekiyor. Bakın burayı uygulamayı açtığımızda da kaç defa tuşa bastığımız, kırk defa tuşa basmışız, kaç tane basmışız. Bunlarla ilgili hani kontrol etmek amacıyla basit bir log oluşturduk burada çıktı olarak. Bu da elimizin altında duracak. Şimdi tekrar şuraya baktığımız zaman bu time noktasını bir, bir içeri alalım. Sadece bu ileri tuşundan sonra e, boşluk bırakıyor. Ben şurada şunu fark ettim ki ben tuşa bastığım zaman üst üste veri yakalama işlemleri yapmış. Çok ufak bir boşluk bırakalım. Şimdi burada tekrar veri toplama işlemine devam edeceğiz. E, Spyder açtım burada. Tekrar uygulamayı çalıştırıyorum.
Neden çalışmadı? E S C'ye basmamız gerekiyordu sonlanması için. Tekrar başlattım. Benden hareket bekliyor. Bastım. İleri, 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 ileri. Bakın buralar boş. Basmanın hiçbir mahsuru yok. Aslında doğru yerde zıplamak lazım. Ben oyunu biraz daha hızlandırıp mümkün olduğu kadar veri toplama işi yapacağım. Bakın ileriye bastım hemen. Orada boşluğu görüp ileriye bastım. Bu şekilde bol bol veri toplamanız lazım. Eldeki verilerin sayısı ne kadar çok ve temiz olursa, daha doğrusu düzgün olursa, mesela şurada ben zıplamayı yapsam yanlış olarak algılayacak. Orada ileri basmam gerekiyor benim. Bakın eğilmeye de bastım. Bir tane eğilme verisi algıladı. Benim veri toplama işlemim bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın down bir tane yakalamış. Yani buraya gördüğü zaman şunu down yap. Bakın right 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 gidiyor. Şöyle çok uzaktaysa right olsun. Çünkü burada zıplamaya çalışmasın. Bu da kalabilir. Up'lara baktığım zaman bakın şu up yanlış. Üst üste yakaladığı için kaynaklanıyor. Bakın buraya biraz fazla durdum. Şu up'ların kesinlikle temizlenmesi lazım. Şunu da görürse silsin. Bakın şurada gereksiz up'lar var. Şunların hepsini silsin. Şu da gereksiz bence. Bakın şurada up normal. Şunlarda zıplaması lazım. Buralarda da up'lar var. Up sayısı biraz fazla. Bunları temizleyebilirsiniz. Şöyle. Bakın hep yanlış algılamış. Neden? Üst üste çekmeye çalışıyor. Ben sıfır nokta bir saniye boşluk bıraktım ama belki ben elimi bir saniye kadar klavyeye basılı tuttuğum için bu şekilde yanlış toplanmış veriler olabilir. Şimdi ben video kaydını durduracağım. Sonrasında burada e, toplayabildiğim kadar veri toplayacağım. İkinci videoda da bu modellerin eğitilme işlemini yapacağız.